Herkese merhaba, ben Egemos. Bugün sizlerle birlikte Half-Life'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, önceki videonun başından başlayamadım. Nedenini açıklayayım. Şimdi tren, tren arkadaşımız sudan kaptırdı, buraya gelmeyi başardı. Suda iki üç tane askeri patakladıktan sonra sudaki düğmeyi çektim ve evet, yolumuza devam edebiliyoruz. Önce kamerayla oynadım çünkü üstünde bir şey vardı, onu silmek zorundaydım. <gasps> Konuşamıyorum. Silmek zorundaydım. Evet, yolumuza devam edelim. Tamam, rahat olabiliriz, burada bir şey yok. Tamam. Oo! <laughs> Adam bildiğin roket attı. Şimdi burada çok dikkatli olma. Ha, gitme gitme gitme. Neden? Öleyim bari. Evet. Hop. Çok dikkatli olmam lazım. Neden? Ne yapabilirim ki? Üstüne doğru süreyim. Hmm, hemen ölme ihtimalim yüzde yüz. Yeah, başardım. I made it. Yolumuza devam edebiliriz. Hemen suda save atmam lazım. Eğer ölürsem tavlayı bir daha geçmek zorundayım. Neyse, canım otuz yedi. En azından iyi. Yani canımızın on on beş olmasından iyidir. Neden? Çünkü bilmiyorum. Hı. Suda eğiliyoruz. He, bana vuramaz ki. Hop, şunu döndürmemiz lazımmış. O zaman döndürelim. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum.
Ha. Şimdi bunu düz sürersek ne olur? Gidemiyormuş zaten arkadaş. Hemen şurada bir tane daha save atalım. Neden? Çünkü o kadar yolu iz- gitmemi izlemek istemiyorsunuzdur diye plan ediyorum. Seni unutmadım. Aa, ölür müsün? Olmadı bu. Ee, evet, az önce sudakilerini patak, sudaki arkadaşları patakladım. Hmm, ne yapabilirim? Ha, kaç. Merhaba. Tamam, yolumuza devam edebiliriz. Lütfen bir şey olmadı. Tamam, bir şey olmadı. İşte save atmalıyım. Niye? Çünkü save. Dur. Ne yapıyorsun? Vuramadım. Ha, yine arkadaş var. Neden? Şimdi burayı çok dikkatli geçmem lazım. Ben hop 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 hop. Hayır hayır hayır. Aa, hayattayım. Değilim. Burayı hemen geçmem lazım. Neden? Çünkü geçmeliyim. Evet, buradaki herkesi temizledim. Seni de temizledim. İşte temizlendin. Kırılıyor musun? Tamam. Hop, merhaba. Save atmalıyım. Neden? Çünkü save. Merhaba. Ne? Can azmış, tamam. Ee, pompalıdan uzaktan birini vuramazsın. Hop, biri var mı? Ver, biri yok. Aa. Ehe, ne oldu? Mükemmel. Yo arkadaşım, vurulur musun? Tamam.
Evet, yolumuza devam edebiliriz. Save game atmalıyım. Neden? Çünkü save. Ha. Neden? Aa, mükemmel Half-Life yeteneklerimi kullanmalıyım. Aa, bomba atarım bitmiş. Öldüm. Merhaba. Merhaba. Tamam. Hop. Hemen şurada save atmalıyım. Çok zorlu bir savaştı az önceki. Hmm. We u we used my bedin. Öldüm. Şimdi. Buraya hemen geçmeliyim. Işınlanacağım. Dediğim gibi kesinlikle sudan suya atlayıp ışınlandım. Kapı açılır mısın? Teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz? Teşekkürler. Nerede Türkiye? Heh, Türkiye suda gördünüz. Saçma sapan düğmelere basıyorum ve... Aha, o ne? Garip bir mikroorganizma. Imsımsı bir canlı. Dıs, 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 dıs. seksen sekiz can. Hı, iyi. Sonuçta can. Şimdi. Ha, buradan geçemiyorum. Neden? Çünkü geçemiyorum. Hayır. Ha, tamam. Su, sudan izleyelim. Oo. Merhaba roket, roket. Merhaba. Merhaba, merhaba. Selam söyle uzaydakilere benden. Uzaydakilere sö- selam söyler misin bana? Of. Aa, göremiyorum. Makine alıyorum. Aa, gelişteki yer. Tamam, yer güvenli artık.
Tamam. Makine çalışmıyor. Neden? Çalışmıyor. Şimdi burada ne yapacaktık? Unuttum. Neden? Çünkü unuttum. Bilmiyorum. Hop. Bunu yapacaktık. O sonra yolumuza devam ettik. Bir şey yok. <laughs> Buradan benden söylemesi bir teknik var bana göre. İşe yarayan bu. Bu mükemmel bir teknik. Neden? Çünkü teknik. Kapı açılmamış. Ee, ben mükemmelim. I'm a perfectible. Neden? Çünkü burada taramalı var. Ve ben bunu kullanmadım. Neden? Çünkü unuttum. Orada taramalı olduğunu bilmiyordum. Ha, sniper vuracak beni. Vuramadı ki. Aa, yetmiş dört can. Biz buradan mı çıkmıştık? Neyse buraya gidelim. Neden? Çünkü unuttum nereden gideceğimi. Galiba burada. Neyse sudaki kutuyu kırıp bir mermi alıp ve sudan diğer kutular kırılmıyor. Tabii onlar metal. Onun için seviyem yok. Hayır, hani bazı oyunlarda olur ya, level beşsin bu seviyeye giremezsin diye, onun gibi oldu. Aha, pompalı. Bunu herkes yapıyor. Biliyorum. Black Mesa bilmem ne lab. Lab nedir onun adı? Ha, hatırladım. Wow! Bu Ferrari'msi tren. Lab'ın anlamı laboratuvar. Aa! Ne yapıyorsunuz? Selam. Aa, M dördü kaldı birinin. Ne? Atlamam mı gerekiyordu burada? Hı. Oho, full gaz verdim. Aa. Şimdi bir save etip ne var ne yok anlayalım. Ha, düşmemek kaydıyla. Kayıt, evet. Kaydıyla. Hı. Atlayacağız. Yubi.
He, mermi çalışmıyor burada. Tabanca çalışıyor mu? Aa, Valve yetkilileri. Bakın. Yetkilileri. Aa, oksijen. Boğuluyorum. <gasps> Hayattayım. Hop. Suda zıplayan tek canlı benim. Hop, aşağı inelim. Koş koş. Oh, oh. Bir şey oldu burada. Patlama oldu. Patılama oldu. Aa, boğuluyorum. I am okay. Okay değil. Okay. Çıkamıyorum. Neden? Çünkü tırmanamıyorum. I can't tırmanma eylem. Onlar ne? Bomba mı? Bomba. Aha, balıklar beni ısırdı. Niye balıklar beni ısırdı bilmiyorum. Niye? Çünkü bilmiyorum. Nefes alayım. <gasps> Tamam, yeterince nefes aldım. Yolumuza devam edebiliriz. Kapı açıl. Teşekkürler. Hop. Oo. Merdivenden dış dışarıya çıktım. Oo, havada uçan bir pompalı mermisi. Dur hemen harcayayım. Aa, daha fazla var mı şimdi? Zarardayım. Kutudan aa, mermi çıktı. İyi. Benim için iyi. Hayır. Kapıyı aç. Nefes alayım. <gasps> Tamam, yolumuza devam edebiliriz. Neden? Çünkü nefes aldık. Neden nefes aldık? Ee, nefesimizi tutmak için. İşte. He, nasıl geçeceğiz biz oradan? Böyle geçeceğiz. Yani geçemeyeceğiz. Hmm, ne yapmalıyım? Hop, buraya aşağı indiğimizde suda bir yol vardı, hatırlıyoruz. Az önce oradaki uçan hava, havadaki pompalı mermisini kullandık. Aa, şimdi buradan nasıl yukarıya çıkabilirim? Bilmiyorum. Aa, zaten şimdi şuraya çıksam şuraya nasıl atlayacağım? Onun için hokkabaz olmam lazım. Hokkabaz olayım. Havada uçan takla attım işte. Matrix. Matrix uçan, havada uçan takla atıyor muydu ya? Aa, bunlar buraya gelmiş. Nedeni bilmiyorum. Öylesine bu. Ne yapıyorsun? Ayıp değil mi o asker? Heh. Teşekkürler. Mermi verdiğin için asker. Evet, çok güzel bir sohbet ettikten sonra. Bak, o kadar general olmuş. Kaç yılını vermiş askerliğe ve sen onu öldürdün. Ayıp değil mi? Az önceki öldürdüklerim çakma askerdi. <laughs> Bu bayağı saçma oldu.
Hop, ben bir değiştireyim. Ee, ne yapacağız? Bilemem. Ben bilmiyorum. Aa! Suya kafa attım. Hayır. Su bana kafa attı. Evet, bu daha mantıklı bir sözcük değil. Tam olacaktım. Daha ileriye, daha ileriye. İlerinin ilerisine. Boğuluyorum. Tamam, hayattayım. Gene iyi yırttık. Ne? Bunu görmemiş gibi davranacağım. Merhaba. Hop uçuyorum. Wow, uçuyorum. Ha, tabancayla vuruluyordu bunlar. Ha, gelme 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 gelme. Gelme gelme. Öldü. Yok, ölmemiş. Şimdi öldü. Ha, yeme beni. Teşekkürler. Nereye geldim ben? Evet, bu iğrençliğinden sonra kendimi kızıyorum. Neden? Aa, elektrik attı. Ölür müsün? Teşekkürler. Evet. Bugünkü Half-Life'deki çılgın maceramız bitti. Evet. Hmm, ne diyeyim? Hmm. En son ne diyordum ben? Hmm. Hatırladım. Sonraki videoyu bekleyin.